Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkını'ndan neler oluyor 24. bölüm fotoğraflarını hemen sizlere de paylaşıyorum. Hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan yepyeni bölüm fotoğraflarıyla karşınızdayız arkadaşlar. Yalı Çapkını'ndan neler oluyor dizimizin en son fotoğraflarını hemen sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkını'ndan en son fotoğrafları hemen sizlere de sunuyorum. Yalı Çapkını'ndan yepyeni özel fotoğraflar için kanalıma geçip abone olursunuz sevinirim arkadaşlar. Yepyeni özel fotoğrafları sizlerle de bölüşeceğim. İyi seyirler.